Evet arkadaşlar, bu videomuzda da gelin sizlerle birkaç tane serbest parçacık diyagramının çizimi ile ilgili soru çözelim ve bu daha iyi kafanızda otursun. Şimdi bir duvara arkadaşlar, şurası da yer, bir 10 kilogramlık gülle F kuvvetiyle sıkıştırılarak dengede tutulmuş. Cismin serbest parçacık diyagramını çiziniz diye sorulmuş. Şimdi gelin bunu birlikte çizmeye çalışalım. Şimdi bu cismin aşağı doğru neyi vardır? Bir ağırlığı vardır değil mi? Ağırlık neye eşitti? M çarpı G'ye eşitti. Şimdi yönlerimizi de baştan belirttik. Artı Y, eksi Y dedik. Diğerlerini yazmaya şurası var. Şuraya artı X dedik. Şuraya da eksi X diyelim. O halde bu V ne olacak? Eksi mg olacak. Çünkü yönü aşağı doğru. Şimdi bunun haricinde hangi kuvvetler var? Cisme etki eden şu yönde bir F kuvveti var değil mi? Onu da şuraya getirirsem eğer F kuvvetini de buraya çizebilirim. Bir de duvarın cisme uyguladığı bir tepki kuvveti var. Hemen onu da yazalım. Şuna N1 diyorum mesela. Bir de sadece oranın değil, bir de şu yerin de uyguladığı cisme bir N2 tepki kuvveti var. Bakın normal kuvvetimiz burada iki tane. Bir duvar, bu duvarın uyguladığı, bir de şuradaki yerin uyguladığı cisme bir tepki kuvvetimiz var. Dolayısıyla bunun haricinde bir kuvvetimiz var mı? Yok. Dolayısıyla cismin serbest parçacık diyagramını çizersek nasıl çizeceğiz? Cismimizi buraya getirdik. Aşağı doğru ağırlığını koyduk. Ağırlığı neymiş? 10 kilogram, kütlesi 10 kilogram çarpı yer çekimi ivmesi 9.81. Dolayısıyla ne yapar burası? 98.1 Newton'luk bir kuvvete eşittir. Sonra yukarıya doğru neyimiz vardı? N2 kuvvetimiz vardı. Cismin sola doğru, şunu farklı renkle çizelim. Sola doğru iten bir F kuvveti var. Büyüklüğünü bilmiyoruz. Bir de sağa doğru N2 tepki kuvveti var. Şimdi diyelim ki bu F kuvveti bize 30 Newton olarak verildi. Dolayısıyla şurası 30 Newton. Buradan sonrasında N1 ve yani duvarların tepki kuvvetleri nedir diye sorulmuş olsaydı nasıl yapardım? Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi yukarıya doğru olan kuvvetler aşağıya, cisim eğer dengede ise yukarıya olan kuvvetler aşağıya olan kuvvetler eşit olmak zorunda. Dolayısıyla N2 eşittir Cismin ağırlığı olmak zorunda. O da 98.1 Newton. Dolayısıyla N2 neymiş? 98.1 Newton. Şurası da N1'di. N1 de bu tarafa eşit olacak. Şöyle. Dolayısıyla o da 30 Newton'a eşit olmuş olacak. Bakın bunu çizdiğimizde, serbest parçacık diyagramını çizdiğimizde soru ne kadar kolaylıkla çözülebiliyor. Çünkü soruda sadece bize bu kuvvetleri çizin, eşleniklerini bulun diye de sormayabilir. Mesela burada cismin hareketsiz olduğu için ivmesi nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Şimdi ben buradan cismin düşey yöndeki, mesela bana şu sorulmuş olsaydı, cismin düşey yöndeki ivme denklemini yazınız. Düşey yöndeki ivme denklemini yazınız. İvme denklemi diye sorulmuş olsaydı B şıkkında bunu nasıl çözerdik? Şimdi düşey yöndeki ivme denklemini yazabilmek için benim denklemim nedir ilk önce? F net Y eşittir M çarpı A'dır değil mi? <clears throat> Cismimizin kütlesi ne? 10 çarpı ivme Y olacak burası da. İvmeyi bilmiyoruz. Denklemini yaz demiş zaten. Peki düşey yönde cisme etki eden net kuvvetlerimiz ne? Bir yukarı doğru N2 kuvveti var. Aşağı doğru da 98.1 Newton ki bunlar birbirlerini dengeliyorlar. N eksi W diyelim. Hiç değerlerini yazmaya gerek yok. Zaten bunların total değeri 0 eşit olacak. 10 çarpı AY. O halde cisim zaten hareketsiz olduğuna göre Y düşey yönündeki ivmesi sıfıra eşit olması doğal bir sonuç. Şimdi bir de yatay yöndeki C şıkkında da yatay yöndeki ivmesinin denklemini yazın deseydi. Yatay yöndeki ivme denklemi. Bunu nasıl yapardık? Yine bu sefer de F net x eşittir m çarpı ax derdik. Çünkü cisim hem yatay yönde hem de düşey yönde dengede olmak zorunda. Yatay yöndeki kuvvetlerimiz ne? Pozitif yönde N1 kuvveti var. N1 eksi negatif yönde F kuvvetimiz var. Ne eşit? Cismin ağırlığı kütlesi pardon 10 çarpı AX'e. Şunların ikisi birbirini götürecek. 0 olacak. Yine bizim AX'imiz de ne olacak? 0 olacak. Dolayısıyla cismin sağ ve sol yöndeki ivme denklemlerine baktığımızda ivmelerinin de 0 olduğunu rahatlıkla anlayabiliyoruz. Evet, bu videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Daha fazla uzatmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.